İsveç'te belediye yöneticileri, belediyedeki en üst şefler ne kadar maaş alıyor? Bunu açıklamadan önce isterseniz ülkeyi yöneten başbakanın, bakanların ve milletvekillerinin maaşını söyleyelim ki iyi bir karşılaştırma olsun. İsveç Başbakanının maaşı yüz doksan bir bin kron. Bakanların maaşı yüz elli bin kron, milletvekillerinki ise yetmiş beş bin kron. Şimdi belediye yöneticilerinin, en üst düzey belediye yöneticilerinin maaşlarına bakalım. Mesela Stockholm şehrinin en üst şefinin, yöneticisinin maaşı yüz seksen bin kron. Bu haber İsveç'in en ünlü gazetesi Aftonbladet'te yayınlandı ve muhabir belediyedeki yöneticiye soruyor yüz seksen bin kronluk maaş yüksek değil mi diye. Cevap olarak da kendisinden önceki yöneticinin maaşının yüz doksan sekiz bin kron olduğunu söyleyerek cevap veriyor. Göteborg'daki yüz altmış beş bin kron en yüksek şefin maaşı, Malmö'deki ise yüz kırk sekiz bin kron. Yine mesela eğitimden sorumlulara bakalım. Stockholm'daki yüz kırk altı bin kron, Malmö'deki yüz dokuz bin kron, Göteborg'daki ise yüz yirmi beş bin kron. Mesela Stockholm'daki trafikten sorumlu müdür yüz otuz bin kron alıyor. İşte Göteborg'daki iletişim müdürü yüz bin kron alıyor. Malmö'deki sağlıktan sorumlu şef yüz dokuz bin kron alıyor. Ekonomiden sorumlu şef yüz dört bin kron alıyor. Sosyalden sorumlu şef yüz on bin kron alıyor. Yani şehirdeki nüfus küçüldükçe maaşlar da biraz düşüyor. Şehir büyükse, sorumluluk büyükse de maaşlar gerçekten iki yüz bin krona yaklaşıyor. Burada ilginç olan şu, belediyedeki şefler, yöneticiler milletvekillerinde ve bakanlardan yüksek maaş alıyorlar. Türkiye'de belediye başkanları, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi belediye başkanları bakanlardan veya milletvekillerinden veya ülke yöneticilerinden daha mı yüksek maaş alıyor? Tam net bilgim yok.